Günaydın herkese, yeni bir günden selamlar. Şöyle kahvaltımı hazırladım. Bu ne kahvaltısı biliyor musunuz? Kaçamak sonrası dengeleme kahvaltısı. Peynir, zeytin, yumurta ve bir dilim de tam buğday ekmeği. O da hani kendim acıdığımdan bütün gün kendimi aç bırakmayayım diye yani. Dün birazcık kaçamaklı geçti. Çikolatalar, mikolatalar falan böyle. O yüzden şurada da biliyorsunuz ki acai ile ananaslı yeşil çayım var. Odama geldim. Böyle yeşili izlemek istiyorum. Hava bugün çok güzel. Şöyle kahvaltımı edeyim, işlerimiz falan var. Dışarıda belki sonra dışarı falan da çıkarım diye düşünüyorum. Sahile falan inebiliriz. Hava çok güzel çünkü. Benim için bu 2 hafta çok yoğun geçti. Bugün dinlendim hissediyorum. <laughs> Uyudum yani. Ve ister istemez böyle yeme düzenim falan da değişti. Dün birazcık kaçamak yaptım. Akşam canım çikolata falan çekti ve yedim yani. Bugün biraz dengeleyeceğim. Yürüyüş falan yapacağım. Yeşil çay içeceğim, bol su içeceğim ve ödememi öyle atacağım. 2 gün falan dengelemeyi düşünüyorum. En son burada oturduğumda kar vardı. Şimdi yemyeşil. <laughs> Çok garibime gitti. Alışmıştım kar manzarasına. Hem nasıl dengeledim, kendimi nasıl motive ettiğimden bahsetmek istiyorum. Aslında şöyle kendimi ilk başta konuşursak şöyle motive ediyorum. Dün yedin ya, tamam yedin, canın çikolata istedi, onu istedi, bunu istedi, şunu istedi falan her şeyi istedi. Okey, yani tutamadım ve yedin, canın gerçekten çekti, ihtiyacın da olabilir. Bugün hiçbir şey olmamış gibi gayet sağlıklı bir şekilde bol suyunu içersen, daha fazla böyle sebze, protein, çok azıcık karbonhidrat tüketirsen ya da belki istiyorsan hiç tüketme çok yediysen, ama böyle bol sebze, protein ve su alarak, yürüyüş yaparak, canın tatlı istediğinde böyle birazcık meyveden ya da hurmadan günü öyle kapatırsan gerçekten diğer gün kalktığında diyeceksin ki wow, hemen karnım indi ve dün dünde kaldı, kaçamağını yaptı. Yani bugüne taşımak çok anlamsız. Ay ben işte şimdi ne yapacağım? Kaçamak yaptım, kilomu aldım, o kadar dikkat ediyordum, işte 10 gündür de bir günde hemen bozdum ve kesinlikle tartılmayın. Ben bile amacım kilo vermek değil, artık koruyorum ama kaçamak yaptığım gün ertesi günü bile tartılmıyorum. Çünkü o bir kilo ödem bile olabilir. Su şişkinliği, ödem şişkinliği olabilir. Belki sadece 100 gram kilo ama geri kalan ödem şişkinliği olabilir. Moralinizi bozmamak için hiç tartılmayın. Ben tartılmıyorum mesela. Bir iki gün sonra tartılıyorum. Zaten hop bakıyorum, ay, kilomu dengelemişim. Aynı kilodayım, korumuşum. Tamam o zaman güzel dengelemişim diyorum. Size bir şey anlatacağım. Bayağı muhabbet ediyorum. Dur şu yeşil çayımı da alayım bari. Soğumasın. <laughs> Size bir şey anlatacağım. Geçen gün sık takipçilerim bilir. Birkaç gün önce biliyorsunuz ki pantolon göstermişim. Hatta 36 beden falan geldim. Şimdi ben onu denedim arkadaşlar. Pantolon bacaktan bana oldu. Belden o göbekten kapanmadı.
Allah Allah diyorum ya, ben bacaktan olup belden kapanmaması çok komik. Benim normalde biliyorsunuz bel bol olur, bacak tam olur yani. O zaman da dönemsel durumum vardı ve çok şişti karnım. Neyse ondan sonra birkaç gün geçti. Ben İzmir'e gittim. İzmir'de bile börek yedim, dengeledim. İşte akşam börek yesem sabah dengeledim. Diğer akşam balık yedim falan. Dengeledim yani. Geldim dün işe gideceğim. Dedim ki ya şu pantolonu bir deneyeyim. Hiç giyemedim ve çok güzel, hoşuma gidiyor. Arkadaşlar pantolonu bir giydim. Kapandı. Ve gayet de rahat oldu. Hatta fotoğrafını da şuraya koyarım. Hatta Instagram'da bile paylaştım. Çok rahat oldu. Çok da güzel oldu. Rahat rahat oturdum. Yani o an mesela moralim bozulsaydı bu niye kapanmıyor, ben kilomu aldım, şöyle mi böyle mi? Dönemsel durum gitti. Bol su içtim. Daha böyle normal beslendim ve kapandı. Bu kadar basit yani. Kendimi neden üzeyim yani? Ki zamanında kendimi çok üzmüş biri olarak söylüyorum bunu. Yok kilo aldım, of ben nasıl vereceğim falan. Bunlar çok geçici şeyler. O yüzden hiç moralinizi bozmayın. Siz bir iki gün bile bozabilirsiniz. Dikkat edemiyor olabilirsiniz. Sonra dengelersiniz. Öyle. Bu işler. Bakın size göstereyim tripodumu. Çok komik ya. Uzay mekiği gibi durmuyor mu? Bakar mısınız? Çok uzun. Böyle gitsem, dışarı falan çıksam millet der ki ne oluyor ya? <laughs> Eşofman tarzı da giysek halka küpemizi takarız arkadaşım. Takalım şöyle. Arkadaşlar dışarı çıkacağım. Eksiklerim var. Sebzem falan hiç yok. Bu akşam bilmiyorum ne yemek yapacağımı. Sebze yemeği yapmak istiyorum. Biraz yeşillik almak istiyorum. Hem onları halledeyim dedim. Hem de arabama bir hediye alayım değil mi? Araba kokusu. Bir araba kokusu alayım. Bir navigasyon aletlerden var ya takacağımız. Onlardan alayım. Böyle bazen de gerekebilir telefonu koymak için falan. O yüzden hem de şekil şukul işte ya <laughs> anlayacağınız. Onları falan alayım dedim. Böyle 5 aklarımdan giydim. Hepsi ayakkabı gecesi değil, hem de sıcak tutar. Değişik bir tarz. Evet, çıkıyorum. Ah, tam. Bakar mısınız? Tam. Şöyle tam bu yarım litre ediyor. Yarım litre suyumu da içtim. Arkadaşlar hazırlandım. İyi ki hazırlanmışım. Plan değişikliği var. Tabii ki markete falan gideceğim. Eksiklerimi falan alacağım ama ondan önce şöyle araba yeni aldık ya, yani taşı tanıma yaptıracağız. Abim bana bir konum attı. Oraya gideceğim. Önce onu halledeyim. Sonra gelip diğer işlerimizi halledeyim. Çünkü saat daha 2 erken. Trafik falan da yok. Gidip halledeyim. <laughs> Burada gene. Oh, hava çok güzel. Havanın güzelliği gerçekten o kadar güzel bir hava var ki. Ay tam yürüyüş havası.
Tam kız arabası olduğu belli değil mi? Keşke bu burada dursa biliyor musunuz? Şöyle duruyor ama hareket ettiğim zaman tabii ki gidecek. Gözlükler takılsın. Uzağa göremeyen bir miyop olarak <laughs> takmak zorundayım. Şimdi konum yazacağım ve gideceğiz. Gelemiyorsun mu? Bunu takınca her şey çok iyi, HD ve çok güzel. Ve yol alalım. Aa, ben bunun altına yapıştırıcı bir şey koysam tam istediğim gibi. Çok iyi, ben bunu düşünmem lazım. Gidiyoruz arkadaşlar. Sizi almak zorundayım. Düşürmek istemem, canınız acımasın. Üzülürüm. Arkadaşlar işimi hallettim. Güzel oldu, bitirdim. Ama biraz sıra vardı. Bir yarım saat falan bekledim yani. Ama neyse, bu işte çözüldü. Şimdi dönüyorum ve saat şu anda 3.30 falan. Erkenden bitirdim. Gideceğim, işlerimi falan halledeceğim. Hava da çok güzel zaten. Ama hafif bir yoğunluk var. Nedense anlamadığım bir şekilde. Bu da sinirim bozuyor. Ara öğün falan yapmadım ama kahve falan içmek istiyorum. Belki Starbucks'tan kahve falan alırım. Normalde ben evde demleyip sahile inersem yanımda da alayım falan diye düşündüm ama öyle bir vakit yok gibi. Çünkü hava da erken kararıyor, soğuyor biliyorsunuz falan. Neyse artık onu da halledeceğiz bir şekilde. Ama şu an acıkmadım. Bol su içtim ya, o su da benim midemi tuttu. Bayağı tuttu evimde. Kahve, güzel bir ara öğün maröğün bir şeyler yaparız. Bir evime doğru geçeyim, bir semtime gireyim. Ayarlayacağız bir şeyler. Yok, gerek yok. Atabilirsiniz. Arkadaşlar kahve aldım biraz önce. <laughs> Gördünüz nereden aldığımı. Şöyle sahile geldim ve yürüyüş yapacağım böyle bir 40-45 dakika. Ara öğün dedik, kahve içeceğim. Zaten çok da bir şey yesim yok açıkçası. Çok güzel ortam, bakar mısınız? Deniz kenarı, daha ne olsun. Ve şöyle bir şey var. Yani öyle bir yerden aldım ki kekler, kurabiyeler, ama ona rağmen çok motive ve sağlıklı bir şekilde gidiyorum. Hiç canım da çekmedi zaten. Dün yiyeceğimi yedim. Fit bir kek olsaydı, fit kurabiye olsaydı alacaktım ama yokmuş ne yazık ki. Ve yukarı çıktım merkeze. Alacaklarımı alayım. Önce bir şu araba için navigasyon tutucu bakıyorum. Onu alacağım, koku alacağım. Sonra market alışverişi yapmaya başlayacağız. Aldım şöyle ve bayağı mıknatısı sağlam. Ama dedim olmazsa getiririm bak dedim. Tamam dedim, yiyeceğim ama bayağı sağlam. Hem de güzel olur ya böyle navigasyon için, telefon kaldığı zaman açmak için falan elimde tutmak yerine ya da kenara koymak yerine mantıklı. Şöyle renkli biberler aldım tavuk için, makarnalarda kullanmak için. Mantar olmazsa olmaz. Mantar koyalım.
This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have Universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait. No need to hurry.
Arkadaşlar şöyle probiyotik şeyler, smoothie'ler buldum. Laktozsuz çilek, nar, kuşburnu, goji, pancar suyu, elma suyu. Burada da avokadolu kivi, aloe vera matchalı. Bu da papaya, şeftali, havuç, zerdeçal, elma suyu. 6,45. Ben şunu deneyeceğim. İçinde de şeker yok. Bayağı sağlıklı şu probiyotik şeklinde. Şunların da incelisine bakıyorum ama bulamadım. Orman meyvelisini alacağım o zaman. Arkadaşlar bakın sakızımı da aldım. Şöyle sakızımı koydum. Telefonumu da koydum ve gayet de güzel oturdu. Şuraya koydum. Tam duruyor valla. Wow. Ama ne unuttum? Ne unuttum? Araba kokusu unuttum. Onu da artık yarın öbür gün alırım. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar son durumu göstermek isterim. Hemen eve geldim. Taze soğanlı, marullu, maydanoz, domatesli şöyle güzel bir salata yaptım. Şurada karnabahar yemeğim pişiyor. Akşam yemeğinde karnabahar yiyoruz. Sonra ise marketten aldıklarımıza geçelim. Şimdi şöyle size göstereyim. Hemen hızlıca. Haşlanmış kuru fasulye aldım. Pratik oluyor böyle, yarısını falan hemen tüketiyorum. Hızlı oluyor. Şöyle avokado aldım ama bu sanırım daha tam olgunlaşmamış. Ben bunu böyle karanlıkta bekleteceğim. Arkadaşlar sağlıklı dedik ama şu karamel macchiato'yu çok merak ediyorum. Vallahi aldım. Cevizli yaz helvası aldım. Böyle kendime güzel bir kahvaltı hazırlayınca yerim diye düşünüyorum. Sonra şunlardan aldım. Bunlar da midemi tutsun diye. Şu zaten çok iyi. Popcorn şeklinde böyle mısır patlağı. Ben bunu çok seviyorum. Ayranla falan ara öğünlerde tüketiyorum. Bir tane züber. Olmazsa olmaz. Bunu da böyle ara öğünde taşırım. Bir tane daha aldım bundan. Şöyle biber aldım ya. Bakalım. Kırmızı yeşil biber. Bunları böyle güzelce sotelerim. Mantarla falan tavukla güzel olur. Değişik bir yoğurt aldım. Kaymaklı yoğurt. Mahmut Şevket Paşa köyü. Benim <laughs> buralara yakın. Beykoz taraflarında. O yüzden merak ediyorum. Yeşillik aldım. Şunu hatta yaptım bile. Taze soğan, marul, maydanoz. Devam ediyoruz. C vitamini, mandalina, havuç, limon. Burada domatesim var. Sonra şurada da mantar aldım. Tekrar mısır patlağım var. Bir de işte dediğim gibi şunu deneyeceğiz. Bakalım nasıl. Bugün deneyemezsem sabah kahvaltıda sabahleyin denerim. Ama mutlaka çekeceğim, nasıl olduğunu size bildireceğim. İki tane portakal aldım. Turp aldım ve bir tane de sucuk aldım. Çünkü canım bayağıdır çekiyordu. Bir de karnabahar aldım. O zaten pişiyor. Böyle hızlı bir market alışverişi oldu. Hem de sağlıklı, böyle sebzeli mevzeli güzel oldu. Şimdi bunları falan yerleştiririm. Yemeğim pişiyor, sonra yemek yeriz. Kahve içtikten sonra canım hiçbir şey istemedi. Bu arada montumun cebinde piko varmış. Bu 96 kalorilik var ya. Aa dedim varmış falan ama canım istemedi nedense. O belki isteseydi de yiyebilirdim.
Öyle şu an çok tokum. Gene birazdan bir su içeceğim. Maydanoz falan koydum salataya ödem attırsın diye. Zaten onlar da çok iyi. Bol bol su içiyorum. Size göstermedim ama dışarıda da gene yarım litre bir su içtim. Onu da söyleyeyim.
Fly away to the sky, shining bright like a sunshine, dreaming high like the stars, dancing through with the flowers.
Şöyle aktiviler aldım. Hep takipçim şey yazmış DM'den. Ebru sana sponsor olmaları lazım. Doğru. Gösteriyorum sürekli. Arkadaşlar yemek hazır. Karnabaharım pişti. Birazcık salçayla yaptım. Şurada enfes salatam ve 3 tane de köftem. Keyfimi yaptım. Yemeğimi yedim. Üzerimi değiştirdim. Pijama moduna geçtim gördüğünüz gibi. Benim için gerçekten gün bitiyor demektir. Şimdi çay koydum. Çayım oluyor ve yanında da şöyle züberden yiyeceğim. Ya canım tatlı istedi. Katkısı koruyucusuz kakaolu fındıklı meyve tatlısı. Şeker ilavesiz. Nedense canım tatlı istiyor. Züberden yarım çay içerim. Yarın çekime gideceğim. Orada mesela nelerle savaş vereceğim. Sabah kahvaltıda açmalar, simitler, poğaçalar gelecek oraya ve ben neler yiyor olacağım. Öğlen yemeğinde de yemekler gelecek ve ben ne yiyeceğim? Yani nasıl üstesinden geleceğim? Onu da size çekmek isterim. Boynumun borcudur yani. Bunun tadı güzel. Böyle çok çikolata tadı yok. Daha çok böyle gerçekten şey gibi, böyle hurmalı bir şey yiyormuşsunuz gibi bir tadı var. Ama ben seviyorum. Kalorisini de merak edenler için tekrar söylüyorum. 122 kalori, 14 gram şeker var ama doğal şeker var.
Oh, God damn, you made me feel sweet. And if I'm losing my mind, would you lose yours with me? You made me wanna melt like butter in the pan. It's hard to keep my cool, knowing I'm your man. So let's spend some time.
Günaydın, yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Hazırlandım. Şöyle elbise falan giyindim. Bugün siyahlar içindeyim. Canım böyle giyinmek istedi açıkçası. Şimdi hemen hızlı bir şekilde çıkacağım. Kendime kaşarlı sandviçimi aldım. Yanına biraz zeytin koydum. Ayrıca smoothie aldım. Bir de form mısır patlağını aldım ve bol su içeceğim. Çay içeceğim. Gene gün içinde neler yedim tabii ki göstereceğim. Ama smoothie de ara öğünde hem enerji versin diye hem de sağlıklı probiyotik içeriz diye düşünüyorum. Öyle pratik oldu. Bakın şimdi neler simitler, poğaçalar, açmalar, neler neler karşımıza çıkacak. Ama ben gayet böyle mutluyum. Karnıma inik bir şekilde uyanmak beni çok mutlu etti. Daha ne olsun, öyle değil mi? Arkadaşlar şöyle giyindim. Böyle siyahlı, bordolu oldum. Şöyle göstereyim. Bence yeterli. Daha ne olsun. Bundan iyisi Şam'da kayısı <laughs> diyormuşum. <laughs> İyi miyim? Şöyle kemerimi de taktım. Tamamdır. Çıkıyoruz. Yine burada.
Arkadaşlar börekler ve poğaçalar var ama ben yemiyorum. Tabii ki yanıma getirdiğim şunu yiyeceğim ama sandviçim sandviçten çıkmış. Düzeltmem lazım. Güzel de ben yemiyorum ama. Fit poğaça bekliyorum bundan sonra.
Fit poğaça da mı var?
Var, fit poğaçalar var.
Nerede? Ne? Onu çok nadir.
Pastane. <laughs>
Çok nadir yani. Bizim orada şimdi başka yerde git.
Fit poğaça bekliyorum bundan sonra.
Bağcılar'da git böyle şey değil ki fit poğaça var mı abi?
Bunu getirmeyeyim.
O diyecek abi.
Aynen.
50 yıllık börek için fit poğaça diye bir şey yok.
<laughs> Nereden aldın? Sultanbeyli'nden.
Buradan. Kurtköy'den aldım.
Hayatlarında görmemişlerdir. Ama ben yemem.
Onlar yağ yerine zeytinyağı falan kullanıyorlar herhalde.
Bak ne kullanıyorlar biliyor musun? Tam buğday unu, zeytinyağı ve işte dereotu, yeşillik falan.
Yani tamam, ben bir tek yaklaşmışım dereotu peynirli alarak yani.
Ama bulamazsın. Böyle pastanelerde yoktur.
Abi şey mi? O satmazlar onu. O şeye koyuyorlar, rafa koyuyorlar.
Aynen satmazlar.
Fit poğaça da yaptık.
<laughs> Bu da şey, unsuz, şekersiz, yağsız kurabiye.
İlk denememiz. Sen ne yaptın yeme ya o zaman.
Fit kurabiye.
Sen de zayıfsın arkadaş. Neyini bu kadar dikkat ediyorsun?
Korumam lazım. Ben 50 kilo verdim biliyor musun?
Oha. Şaka yaptım. Tamam değil. Tamam farklı. Bir şey yani. Belli eder mi? O da yok.
Evet, kimse anlamıyor zaten. Teşekkür ederim. Bu güzel bir şey benim için. Yiyeceğim bakalım tadı. Kalorisi kaçmış biliyor musun?
Yok güzel, ben içiyorum aloe vera
43, 43, 43, 86 kalori ve 12 gram şeker var. İçinde glukoz şekeri de yok. Şimdi tadacağım bakalım.
Şeyin bir şey seçerim.
Bardak varsa yarısını içer misin?
Ama niye şey yapıyorsun ki? O küçük bir şey zaten.
Olsun yeri. Ya bir şey olmaz.
Yeşilisi bayağı güzel, turuncusu da güzel.
Çilek, nar, goji, kuşburnu, kırmızı pancar suyu, elma suyu var ve şeye benzemiyor mu? Hüpürixler var ya, hüpürix falan filan.
Kuark gibi biraz, kuarkın sıvısı gibi.
Ve orman meyveli gibi zaten. Yani fiyatı pahalı, 6,5 mu neydi?
Anlıyorum, küçücük şey işte 6,5.
6,5'da değmez gibime geliyor. Sürekli almam yani.
Mantıklı. Ne o? Laktozsuz işte.
Ben neden aldım biliyor musun? Hem enerji versin hem de probiyotik hem de sağlıklı besleniyorum bir iki gün. Dikkat ediyorum.
Ay.
Dikkat etmişken de sağlıklı şey olsun. Gayet güzel. Sandviçinden sonra yarım litre su içtim. Yarın bunu içiyorum. Arkadaşımla bir yere bölüştük. Yani ben şu an 43 kalori almış oluyorum. Şöyle form aldım. Yarısını yedim. Ve öğlen yemeği yemiyorum. Bir de kusura bakmayın ama biraz şekersiz kola içtim. Çünkü canım istedi yani. Bu da benim keyfim olsun. Sonuçta baktığınız zaman çöp şiş Adana yememişim. Bunu yemişim. Gayet sağlıklı gidiyor bugün. Şimdi gene bir yarım litre daha su içeceğim. Ondan sonrasında eve geçeceğiz. Artık evde de yemek içime falan gider. Şu an güzel gidiyor. Sandviçimi yedim. Smoothie'mi içtim. Formumu yedim. Ve bol su içiyorum. Arkadaşlar eve geldim, hemen üzerimi değiştirdim. Vallahi o kadar <laughs> yorgunum ve açım ki size anlatamam. Yemek girişimine koyuldum. Çöp şiş dürüm falan vardı. Böyle dürümlere, poğaçalara, açmalara, böreklere güzel bir şekilde başardım yemeyerek. Gayet sağlıklı beslendim ve kendimi çok daha iyi hissediyorum. 1 litre de su içtim. Bu da benim için çok büyük bir artı. Öyle yani şimdi yemeğim pişiyor, yemeğim olsun. Son durumu sizlere göstereceğim.
Arkadaşlar yemeğim hazır. Sarı kırmızı biber almıştım ya dün marketten. Onlarla birlikte şöyle güzel bir mantar sote yaptım ve yanına da birazcık spagetti yaptım. Canım istedi ve yoğurt yiyeceğim. Böyle hem karbonhidratı, sebze, proteini karıştırdım valla. Enerji versin diye ekmek yemeyeceğim. Yoğurtla tüketeceğim. Günaydınlar. Üçüncü günden merhaba. Havanın güzelliğine ne diyorsunuz? Çok güzel değil mi arkadaşlar? Oh süper. Neyse, dün size en son bıraktım. Yemeğimi yedim, çok yorgunum. Çay içtim. Sonra iki hurma falan yedim ve günü kapattım. O yüzden de bir şey çekmedim. Ofise gideceğim, toplantı var ama 2.30-3 gibi falan gideceğim. O yüzden rahat rahat kahvaltımızı edebiliriz diye düşündüğüm için bugüne de taşımak istedim. Şimdi kendime şöyle güzel bir mükellef bir kahvaltı hazırlayacağım kendi tabirimle. Ama bu mükellef kahvaltı tabii ki sağlıklı da olacak ama Türk usulü de olacak. Çünkü canım sucuk çekiyor kaç gündür. Sucuklu yumurta falan yiyeceğim. Avokadom da var ama onu yarın artık bırakırım. Yani bugün avokadolu bir şey yapmak istemiyorum. <laughs> Sucuklu yumurta, domates, peynir, zeytin. Şimdi mutfağımı toparladım. Temizledim falan. Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayabiliriz kendimize. Haydi gidelim. Peynirimizi alalım. Zeytin, domates. Kahvaltım hazır. Domates, peynir, zeytin, sucuk yumurta, bal ve bir dilim tam buğday ekmeği. Çok standart Türk usulü bir kahvaltı. Hazırlandım ve şimdi çıkıyorum. Çok yoğunum. <laughs> Hemen hızlıca. Bugün böyle siyahlandım. Tabii gösteremedim çünkü acele etmem gerekiyordu. Bugün siyah kırmızı, ay tam fotoğraf çekilmeli. Şöyle güzel fotoğraf çekilirim. Kahvaltıdan sonra bir şey yemedim zaten. Orada da kahve içebilirim diye düşünüyorum ama ondan da emin değilim. Şaka maka 3. günü de çekiyorum. Şöyle durur musunuz bu sefer gene? Durursunuz. Şöyle gözümü de sileyim. Yakışıyor mu? Nasılım? Siz söyleyin. Bu arada arabamı da yıkatmam lazım. Kirlendi. Yoldan geldim ya, araba biraz kirlendi. Neyse.
3 hours later.
Arkadaşlar toplantıdan çıktım. Hiçbir şey çekemedim. Şimdi latte aldım ara öğün gibi. Çok ses var. Latte aldım ara öğün gibi. Kahve içeceğim. Sonra yemek işlerine bakacağım. Bugün de böyle hafif beslendim ama latte'nin yanında bir tane minik bir brownie aldım. Yalan değil. Çünkü canım tatlı istiyor. O yüzden bugün çok minik bir kaçamak olabilir.
Kilo vermede bile böyle hafif yani ölçülü bir şekilde yaparsak hiçbir problem olmuyor. Arkadaşlar şöyle karamelli brownie buldum. Ara öğün olarak valla bir tane yiyeceğim ve kahve içeceğim. Burada da manzara şöyle. Şöyle birazcık dinlenmek istiyorum. Keyif yapmak istiyorum. Ondan sonra akşam yemeğine artık bakacağız ne bilmiyorum ama enerji ihtiyacım var, bir tadayım. Çok güzel. Arkadaşlar üzerimi değiştirdim şöyle ama makyajım hala duruyor. <laughs> O küpelerimi falan çıkardım. Eve geldim. Hemen kendime bir şeyler yemek olayına giriştim. Haşlanmış kuru fasulye almıştım ya geçen marketten. Dedim ki şöyle bir kuru fasulye yapayım. Günlerdir sebze, protein yiyoruz. Birazcık da bakliyat yiyelim. Bugün öyle değil mi? Her şeyden tadıyoruz. Şaka maka 3 günümü de çektim ha. Keyifli oldu. Bugün normalde aklımda yoktu çekmek ama dedim ki vlog çekmiyorsun. Yediklerini göster. En azından bugün de birazcık da olsa size gösterdim. O brownie'den bir tane yedim. Kahve içtim. Yani önemli olan ölçü bilmek. 3-4 tane yiyeceğime bir tane istedim alırken ve deniz kenarında yedim. Keyfimi yaptım. Marketten sonra salatalık aldım ve evime geçtim. Şöyle yemeğimi de göstereyim. Şöyle kuru fasulye böyle nasıl bu böyle bir tabağa koydum. Kaşıklayacağım. Ekmeksiz yemeyi düşünüyorum ve bolca cacık. Zaten beni doyuracak. Arkadaşlar yemeğimi yedim. Ardından ise çay falan içtim. Standart zaten yemekten sonra. Şimdi canım böyle birazcık tatlı istediği için bir tane mandalina yiyeyim diyorum. Daha da farklı bir şey ama çok uyumlu olmadık mı? Şöyle mandalina ile birlikte şöyle bir meyve yiyeyim diyorum. Ondan sonra da daha da artık bir şey yemem zaten. Günü de kapatmış olurum. Gayet sağlıklı beslendim bugün de. Arkadaşlar videoyu kapatmaya geldim. 3 gün boyunca beraberdik. Hatta 4. günü de çekebilirdim ama çekmedim. Çünkü hem çok uzun olacak hem de tekrar böyle videolar gelir. Ama 4. günün şöyle bir özetini geçmek istiyorum sizlere. Çekim vardı. Çekime gittik. İşte ben yanıma gene böyle kepekli ekmeğin arasında işte diyet tulum, zeytin aldım. Sandviçimi aldım. Ondan sonra dedim ki hani kahvaltı orada ederim falan. Neyse sonra bir saat bir yemek molası verdik ekip arkadaşlarımla. Dedik ki hadi öğlen yemeği yiyelim. Sonra AVM'de onlar dedi ki burada çok yakın AVM var, oradan alalım falan. Neyse gittik. Onlar böyle hamburger falan aldı. Carl's Junior'dan hem de. Böyle hamburger falan aldılar bildiğin. Ve benim sevdiğim böyle barbekülü marbekülü falan cheddar topları falan var. Ben ona rağmen gittim Starbucks'tan kahvemi aldım. Dedim ki sandviçimin yanında kahve içerim. Hem benim midemi tutar. Canım da tatlı isterse de bir tane fit cookie aldım. Böyle kuru üzümlü şekersiz falan. Ondan sonra sandviçimi yedim, kahvemi içtim. O cookie'den de yedim. Ve o kadar iyi hissettim ki karşımda hamburger yediler, patates, işte o cheddar topları var. Ona rağmen onların karşısında onu yedim. Kendimi çok daha iyi hissettim. Mesela işte herkes şey diyor, Ebru nasıl işte böyle fit kalabiliyorsun, nasıl koruyorsun? Biliyorsunuz bu 3 gün 4 gün dikkat edeceğim dedim. Çünkü geçen hafta full yedim. Çikolata yedim, börek yedim, onu yedim, bunu yedim. Fazla fazla yedim. 500-600 gram zaten fazla çıktım. Hemen 3-4 gün Proteinimi yedim, sebzemi aldım, karbonhidratımı ölçü bir şekilde aldım, meyvemi aldım. Bakın mesela canım isterse küçük bir brownie de yedim, tatlı da yedim. Evet, dün hamburger yemedim ama bir iki gün sonra yiyebilirim. Çünkü dengeledim ve bitti gitti. O an mesela mutsuz olmadım. Ya ben hamburger yemiyorum, karşımda yiyorlar. Evet, o gün de hamburger yiyebilirdim. Bir şey olmaz, yarın gene dengelerdim ama dedim ki ne güzel 3-4 gün çok sağlıklı beslendim. Bozma. O ödemin gittikten sonra yersin dedim. Yani insan gerçekten aman ben o an yiyemiyorum işte of böyle şey mi olur diye bir şey yok. O an yemezsin, sonra yersin. Böyle gördüğünüz insan bir şey yiyince ben yiyemiyorum falan yapmayın. Ben o sandviçimi, kahvemi içerken kendimi çok mutlu hissettim. Çünkü irademe sahip çıkabildiğimi, beynim yön vermiyor benim ne yemek istediğime. Ben yön veriyorum beynime kısacası. Yani ben ondan daha güçlüyüm aslında. İradeli bir şekilde, kendimi mutlu bir şekilde, fit bir şekilde hissettim. Yedi onlar, bir saat sonra tadı gitti. Sadece şişkinlikleri kaldı. Ama ben kendimi vicdan rahatlığıyla güne devam ettim. Bu kadar basit yani. Her istediğimi yersem istediğimi giyemem. Ama ölçülü bir şekilde yersem istediğimi de giyerim. Neyse şöyle 3 gün falan beraberdik. Az çok anladınız zaten. Böyle beslenerek, bol su içerek ve biraz hareket ederek böyle kilo da verilebilir. Korumak için de bir tık fazla. Mesela bir brownie yiyeceğime o küçük brownie'den 3 tane yerdim mesela. Korumuş olurdum gibi gibi. O videolar da gelir ki geliyor da zaten. Ben bu videoyu kapatıyorum. Bugün yetiştirmek istiyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.